Haydi bakalım. Giriyoruz. Giriyoruz katlara. Sen de benim gibi. Furkan Prime ne haber olmuş Furkan'cım? Teşekkürler canım benim. Sevme, sevme. Sen de adam ya. Adam bir <laughs> Gel geldi. ya. Vallahi adam ya. Adam ya. Adam ya. Gel de adam Vallahi adam ya. Arkadaşlar yurda gidelim. <laughs> ya bu nasıl bir oğul var RP baba? Bu nasıl bir oğul var RP ya? <laughs> Kanka burada asansör var. Geldim. Yo bilmem Bunu izledik çal. Bir hanginiz çaldıysa bilmiyorum artık. Twitch'ten boşlar ya da Fuat çaldı büyük ihtimalle. Yok Allah aşkına çık kapıyı. Ne oluyor? Açın lan kapıyı. Açın lan kanka. Ben de ben de ben de dik açın. Ne? Buna koydum çocuğu ne? Kanka kapı aç. Kanka kapı aç. Kanka diyor tane bizim mermi var. Mermi yok mu oğlum? Ben bilmiyorum kim çaldım bu arada. Birisi almış ama. Sana şunu. ben kanka ben, ben, sansı'da ben sansı'da bana mı kızdı? Bana mı kızdı? Sami. Ben ben tamam dojladım, cukladım kanka. Cukladım. Gel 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 gel, gel cukladım. F Ferit bak burada bir şey yapmışlar. Burayı açsanız abi ben açamıyorum. Neyse abi söyle canım. Öyle balım. Şu sonuncuyu açar mısın? <laughs> Tuvaletim geldi. Ali geldi. Tamam. Mutlu oldum. Bana koydum. Eyvallah. Ferit. Ne? Bitti mi? Tamam yani. Gel annesi gidelim. Ha bunu bir gün birisi, Bugün bugün birisi bunu bana e, Bugün birisi bunu bana Twitter üzerinden tavsiye etti. Hmm, güzel cümle kuruldu. Ha Kemal abi çok komiksin. Gel sana koyayım CJ. Ya oğlum bir <laughs> git belanı benden bulma şimdi. <laughs> akşam akşam. Bir de 8 TL vermiş, üşenmemiş, gelmiş bunu yazmak için ya. Tövbe ya Raflı <laughs> ya. Yemin ediyorum manyak doldu etrafımız ya. Domuz mu vuruyorsun sen? He yok. Aa! Kaptanım buraya hemen gelmeniz lazım. Çok acil. Ee, duvara bakın hele. Kaptan Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yılı kutlu olsun kaptanım. Evet. Yaşasın korkumuz Çin'e beden Türk'ümüz Söylenir Türk'ümüz Çağlardan çağlara You tell us all you know from the beginning İzledik ama biriniz çaldı büyük ihtimalle. Ben bilmiyorum ben bir şey demedim. Twitch'ten boşlar. Ya da Fuat Sizgi. Biriniz çalmış ama. Şey başından bildiğin her şeyi anlat. Küstah bir ifade takın ve bu demir parçasının yüzü, yüzüne tükür. Mesela İngilizce bir şey yazın çete. Kongreli, ka, kankr, kank congratulations. Gördün mü? Tek. Ben var ya congratulations. Mesela. Söyle baba ben yaparım ben. Var aksa, aksan var yani bende anladın mı? Congratulations. Bak söyleyemiyor yani. Ben şekil değiştirmek istiyorum. Bugün en mantıklı bu geliyor ya. Yer istediğin şekle girebiliyorum düşünsene. Yarın kendimi çok güzel bir kadın yaparım sonra gelir kendimi dikerim. <laughs> Oğlum şaka yaptım lan gülüm diye dedim öyle düşünmeyin sakın ha. Valla utandım bir an öyle deyince. Şşş Şaka lan şaka. Yok abi ne sinirleneceğim ya? ne alakası var abi yani sinirlenmekle ne alakası var ya Minecraft'ta sinirlenilmez abi. Allah Allah Minecraft'ta niye sinirleniyorsun ki? Tilt olmana hiç gerek yok Minecraft'ta yani. Çok aptalca bir şey. Bir daha mı pörçlüyor? Yok artık. Oh. Chill abi chill hiç bak stres falan hiç kalmadı. Oğlum adam harbiden bir şey de dememiş yani. Bir şey yok damla şey o kadar. aha bildiğim için korkmadım şey şey nereye gidiyorsun bir dakika ağzına sıçarım seni burada. peki bir şey diyeceğim sorun yok bence <laughs> bakıyorum zaten <laughs> abi o o da yani <laughs> Kol hiçbir ek yok. aldım abi. Gözlerini kapatalım. Abi vurdu Vallahi kör vurdu ya. Jet nasıl götüne koydular ama? Ayakta kalan. Babam sonra. geldi ben kapatıyorum ya akşamlar. Arı çıktı lan. Ver yeni bir hesap ver bakalım. Uzun ve sağlıklı yaşamanın Bunu şikayet etsiniz <laughs> Sırrı. Hacının amı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> ya bir de izlediğim videolardan ben terbiyesiz oluyorum ha. Anla ne izliyor yayınlarda? <laughs> İçtim. Hacının amını. Yerimde duramıyorum. <laughs> Ben Televizyon muydu o değil mi? Tam olarak göremedim Kupuyu. Bir daha sarar mısın Hala devam bir saniye? Biraz oldukça ansa. nadir. O arkadaki mu? kumu muydı? Onların kumuydı bak. Duymadım bir daha söylesene. Duymadım bir, bir daha söylesene. Alır, alır. Duymadın, bir arkadaki alır, kapı alır, ne renkte arkadaki Olur, kapı? Kapı mı var lan arkada? Arkada kapı yok şerefsiz. Ablanın saç ne renkte hadi? Bak buzdolabı o gördün mü? Ne bunlar ney? Bunlar ney? Trolledi gitti ha farkında mısın? Evet abi bu arada büyük trolledi Yani hem Oğlum yeni hero aldı. Elosu yüksek. Gitti. Hem biz çıka arkadaşlıktan çıkardım yanlışlıkla. Ananı sikeyim. Lan Oğlum Ferit abi arkadaşlıktan çıkardım. Lan dur dur. <laughs> Beni daha eklemez ki. Kes ulan kes. Senin ananı Allah Tümer Sisi hoş geldiniz. Teşekkürler. <laughs> Ali Mert'o Ali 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 <laughs> <laughs> Jurox ben ek. Aha Ali ya yeni şarkı çıkardı amına koyayım ya. Yeni şarkı ürettim lan. Hı ne ürettin? Söyleyeyim mi? Söylesene. <laughs> <mi? gülüyor> Ali Mert'o Ali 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 yok ale ale orası ben ne sen hasta mı bu arada arkadaşlar Jirox kardeşime de bir geçmiş olsun falan yazın bugün götünü deldirdi kardeşim bir geçmiş olsun falan bir yazın çok görmeyin çocuğu harbi diyorum eyvallah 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 ben iletirim iletirim ben rahat olun siz <gülüyor> <gülüyor> lan? Oğlum sen manyak mısın lan çocuk? Bir kısa mesajla bitti sanırsın rap baktı canım dinle yanarsın söyle a**a koyim hadi Mono kasa bende montak amamını getirtme tol kapı tomat takara para koma çımana Bu Arapça mı? Attım kanka attım Çek tol Arap ya bir kalkıp bir Bir anda kalkıp düzeltmiyor mu peki? Çek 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 Yani bazı Allah belasını versin. Belasın. Ben sonra top. Çok... bağırdı acaba? Ha, karım bakayım. burada ne güzel çıkmış. Çok tatlı. Yerim lan ben bu karıyı. Yayın bir kapansın chat. <laughs> no, no, no. Arbede çıkacak. Bana koyayım, ben size diyeyim. Bir, bir. Ne kadar tatlı bir kadın. Aşkım çok güzel bir kadınsın. Cine yemin. Bir şans verilmeli. <laughs> Ama herkese şans verilmedi mi? Yani. Ben de amına koyayım. Bak ne yapayım? Ne yapayım ben burada yine? Ne? Yani herkese şans verilmeli derken herkese aynı şans verilmez tabii. Ne yapalım istersin? Ha. Sonuçta arkadaş olduk. Benim işim vardı ben geliyorum. Hayır. Renk görüntü hastalarına yasak olan meslekler. Nasıl ya? Yasak derken anlamadım. Ordu pilot teknisyenler ve araç kullanan. Yok <laughs> canım. <laughs> <laughs> bu hayat. Şakadır bu ya. Yanımda... <laughs> Olamasa... 5 PS5 atmıyorum. Ben rank kasacağım. Ben training yapacağım. 5 vs 5 atmıyorum. Çağırmayın beni 5 vs 5'e. Sesini Sesini Duyamasam da Duyamasam Özlüyorum Sen ben Orada değil mi? Ben gitmiş olsan da Güzel hep beni koy böyle tamam mı? Hep böyle beni koy. Emirhan bir dakika. Kankam ekiple World Squad oynar mısınız?